Arkadaşlar videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Bundan sonra her gün ilk yorum atan on kişiye kalp atacağım. Bu yüzden bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Polis bey, şu fakiri doğru hapishaneye götürün. Gözüm görmesin. Emredersiniz hakim bey. Siz nasıl isterseniz. Fakir, düş önüme, gidiyoruz hapishaneye. Polis bey, yalvarırım affedin beni. Benim hiçbir suçum yok ki. Suçsuz yere hapse sokacaksınız beni. Fakir, kes sesini. Hakim beyi duydun. Doğru hapse gidiyorsun. on yıl cezalısın. Tamam polis bey, tamam. Ama şunu unutmayın. Bir gün suçsuz olduğumu anlayacaksınız. Ama o gün iş işten geçmiş olacak. Bari ellerimi çözün. Yukarıda çözeceğim fakir. Yürü hadi düş önüme. Tamam polis bey, gidiyorum. <laughs> on yıl geçmek bilmez ya, ben ne yapacağım? Karım, çocuklarım dışarıdalar. Kim bilir beni nasıl merak etmişlerdir. Yürü fakir, şu merdivenden yukarı çık. Tamam polis bey. İşte hapishaneye geldim. Olamaz. Gardiyan, hemen kapıyı aç. Yeni bir esirimiz var.
Emredersiniz polis bey. Hemen açıyorum. Demek ki yeni esir sensin ha?
Fakir, şimdi ellerini çözeceğim ve hapishaneye gireceksin. Çözüyorum ellerini fakir. Sakın kaçmaya çalışma. Tamamdır, çözdüm. Hadi gir hapishaneye fakir. Artık burada kalacaksın. on yıl boyunca buradan çıkmak yok. Yaptıklarının cezasını çekeceksin fakir. Ben bir şey yapmadım polis bey. Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmamış olsaydın burada ne işin var? Yaptığın hırsızlığın cezasını çekeceksin. Bir gün benim suçsuz olduğumu anlayacaksınız. Ama o zaman iş işten çoktan geçmiş olacak. Uzatma fakir. Gir artık şuraya, gir. Tamam, giriyorum. <laughs> Gardiyan, kapıyı kilitle.
Emredersiniz polis bey. Kapıyı kilitledim. Demek ki on yıl ceza aldı ha? on yıl boyunca bu hapishanede kalacak. İnsanlar neden suç işler anlamıyorum.
Evet gardiyan, ben de anlamıyorum. Doğru düzgün yaşamak varken neden suç işlerler? Neyse, sen nöbete devam et. Benim de aşağıda işlerim var.
Emredersiniz polis bey. Hiç merak etmeyin. Burada nöbette olacağım.
Evet, bir hırsızlık olayını daha çözdüğümüze göre ben de işlerimin başına dönebilirim artık. Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın dostum. Geç şöyle otur. Hepiniz sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizi de Allah kurtarsın. Bu hapishaneye suçsuz yere atıldım. Umarım yakında çıkarım. Gel dostum gel. Burada boş yatak var. Bundan sonra bu yatak senin olsun. Geliyorum.
Hangi yatak boş? Arkamdaki yatakların ikisi de boş dostum. İkisinden birisinde yatabilirsin. Tamam, sağ olasın. Şu adam neden bir şey demedi? Hiç konuşmuyor. Dostum, o adam bu hapishaneye geldiğinden beri hiç konuşmuyor, bilmiyoruz. Belli ki çok kötü şeyler yaşamış. Demek ki öyle. Vay be! Acaba ne oldu da böyle suskun kaldı? Neyse. Ben de bundan sonra şu yatakta yatarım. Senin adın neydi dostum? Benim adım Ahmet. Benim adım da Fakir dostum. Memnun oldum. Ben de memnun oldum dostum. E anlat bakalım, neden düştün bu hapishaneye? Ahmet, belki inanmayacaksın ama hiçbir suçum yokken düştüm bu hapishaneye. Beni hırsızlıkla suçladılar. Üstelik hırsızlıkla suçlayan kişi benim abim. Vay be, demek ki abine kötü olmuş. Aynen öyle Ahmet. Abimden o kadar çok nefret ediyorum ki. O o kadar kötü birisi ki. İnanamazsın. Şu ana kadar bana yapmadığı kötülük kalmadı. Şu anda sana onun yaptıklarını anlatsam şok olursun. Fakir, burada vaktimiz bol. Anlatabilirsin istersen, ben seni dinlerim dostum. Olur dostum, anlatayım. Her şeyi en baştan anlatıyorum. Ben aslında tek başıma yaşayan bir çocuktum. Benim ne bir ailem vardı, ne bir sevdiğim vardı, hiç kimsem yoktu. Sonradan karşıma zengin diye bir çocuk çıktı. O zamanlar küçüktük daha. Aradan zamanlar geçti ve zenginin benim abim olduğunu öğrendim. Anneciğim, ne yapacağız şimdi? Babam hapishanede. Hapishaneye gitti anne. Hepsi benim yüzümden, hepsi. Ne olursun affet beni anneciğim, ne olursun.
Arda, seni ben affetsem de baban nasıl affedecek oğlum? Hiç düşündün mü? Baban senin yüzünden hapishanede. Onu nasıl çıkartacağız içeriden?
Bilmiyorum anneciğim, bilmiyorum. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Ne yaptım ben ya, ne yaptım?
Arda benimle gel. Zenginin yanına gidiyoruz. Zenginle konuşmamız lazım. Eğer ki zengin şikayetini geri çekerse belki fakir hapishaneden çıkabilir.
Tamam anne, geliyorum, hadi gidelim. Doğru söylüyorsun. Zengin amcam şikayetini geri çekerse babam hapishaneden çıkabilir.
Gel benimle Arda, gel. Zengin amcanı ikna etmemiz lazım. Hadi oğlum çabuk. Gidiyoruz. Zengin amcan umarım ikna olur. Hiç sanmıyorum ama onu ikna etmek için elimden geleni yapacağım. Çabuk oğlum, hızlı ol. Zenginin evine doğru gidelim.
Fakir şu anda cezasını çekiyor. Umarım aklı başına gelir. Benim evimde hırsızlık yapmak ne demekmiş? Öğrensin. Kardeşim bile olsa affetmem. Hı? Bu da kim? Ben bir kapıya bakayım oğlum. Hanımefendi giremezsiniz.
Ya bırak beni, gireceğim.
Ne oluyor burada? Miray? Patron giremezsin dedim ama dinlemedi beni. Tamam koruma tamam. Sen nöbete devam et. Emredersin patron. Miray ne oldu? Neden geldin buraya söyle.
Zengin, seninle konuşmamız lazım. Fakir hakkında.
Miray konuşacak bir şey yok. Şu anda cezasını çekiyor. Evime gelip hırsızlık yapmayacaktı. Eğer ki korumalarım yakalamasaydı onu, evimden elmas çalacaktı. Neyi konuşacağız ya, neyi konuşacağız?
Zengin dinle bir beni, dinle. Hiçbir şey bildiğin gibi değil.
Ben her şeyi çok iyi biliyorum Miray. Kusura bakma. Kararım da kesin.
İşte dostum, her şey böyle oldu. Şimdi de suçsuz yere beni hapse attırdı. O zengini bir daha asla affetmeyeceğim, asla. Vay be! Anlattıklarına göre gerçekten kötü birisiymiş. Herhalde benim böyle bir abim olsaydı büyük ihtimal ben onu öldürürdüm. Hayır Ahmet, yanlış düşünüyorsun. O her ne kadar kötü olursa olsun ben asla iyilikten ayrılmam. Asla ona zarar vermem. Sonuçta o benim abim. O bana çok kötülük yapıyor, evet. Ama ben ona kötülük yapamam ki. Ben iyi birisiyim. Ve asla kötü birisi olmam. Fakir, bu dünyaya senin gibi adamlar lazım dostum. Neyse, gel biraz yemek yiyelim, ne dersin? Olur Ahmet, benim de karnım acıkmıştı. Gel fakir gel. Bakalım buzdolabında neler var.
Zengin, her şey Arda'nın suçu. Aslında Arda gelip senin evini soyacaktı. Fakir de Arda'yı arıyordu. Ama sen fakiri gördün. Bu yüzden fakirden şikayetçi oldun. Ne olursun zengin, anla bizi. Fakir hapishanedeyken biz ne yaparız?
Miray, ben duyduklarıma değil, gördüklerime inanırım. Ben fakiri burada benim evimi soyarken gördüm. Korumalar da şahidim. Bu yüzden fakirden şikayetçi oldum ve hapise girdi. Ve tam on yıl hapis cezası var. Gerisi beni ilgilendirmez. Fakir on yıl boyunca cezasını çekecek. Anladın mı Miray? Ve asla da şikayetimi geri çekmeyeceğim.
Öyle olsun zengin, öyle olsun. O senin kardeşin be. Utan be utan, sen ne biçim abisin?
Ee, hadi in gidin buradan. Terk edin evimi. Yoksa korumalara söylerim sizi dışarı atar.
Tamam zengin, gidiyorum ama bu iş burada bitmez, haberin olsun. Arda yürü oğlum, gidiyoruz. İstenmediğimiz yerde durmayız biz. Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Olamaz ya. Fakiri hapisten çıkartmamız lazım Arda ne yapacağız oğlum?
Anneciğim bilmiyorum bilmiyorum. Hepsi benim yüzümden, hepsi.
Miray doğru söylüyor olabilir. Ama umurumda bile değil. Ben duyduklarıma değil gördüklerime inanırım. Ben fakiri evimde gördüm. Burada evimi soyacaktı ve korumalar yakaladı. Ben de gittim şikayetçi oldum. İşte bu kadar.
Anne, acaba babamı hapisten mi kaçırsak? Ne dersin?
Arda bunu nasıl yapacağız oğlum? Yapamayız ki. Orası yüksek güvenlikli bir hapishane. Oradan babanı çıkartmamız imkansız. Başka bir şey düşünmemiz lazım Arda. Daha farklı şeyler düşünmemiz lazım. Fakirin suçsuz olduğunu kanıtlamamız lazım.
Ne yapacağız anneciğim o zaman, ne yapacağız? Başka çaremiz yok ki. Mecburen babamı hapishaneden kaçırmamız lazım.
Hayır oğlum. Aslında bir çözüm yolumuz daha var.
Nedir anne o, ne yapacağız?
Kamera kayıtları oğlum. Baksana etrafta bir sürü iş yeri var. İşte şuralarda illa bir tane kamera vardır. Gidip kamera kayıtlarını isteyeceğiz. Ve o kamera kayıtları sayesinde fakiri belki hapishaneden kurtarabiliriz.
Umarım dediğin gibi olur anneciğim. Miray karıcığım, hiç merak etme, çıkacağım buradan. Buradan çıkıp eskisi gibi mutlu bir şekilde hayatımızı sürdüreceğiz. Kim bilir şu anda nasıl üzülüyordur. <laughs> Her ne olursa olsun, isterse sonucu ölüm olsun, yine de suçsuz olduğumu kanıtlayacağım ve buradan çıkacağım.